Bu videomuzda yine 10 Diamond Lock çekilişimiz var. Katılmak için şartlar kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum kısmına Grow ID ile World name'inizi yazmak. Sol altta da çekilişin kazandığını görüyorsunuz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Harvest Festival hakkında konuşacağım. Harvest Festival nedir, ne zaman gelir ve bu etkinlikte neler yapabiliriz? Hepsini tek tek anlatacağım. Öncelikle Harvest Festival, Growtopia'daki en önemli etkinliklerden biridir. Genellikle Eylül ayı ile Ekim ayının ortasında gelmektedir. Ne zaman geleceği kesin değil. Etkinlik boyunca ağaçları hasat ederek Mooncake adı verilen özel eşyalar elde ederiz. Bu mooncake'lerin birleşmesiyle çeşitli itemler üretilmektedir. Özellikle hepimizin bildiği Zeus itemi bu etkinlikte çok ucuzlar. Toplamda 9 çeşit mooncake bulunuyor. Bunların 5 tanesi seedlerin içerisine eklenir ve düşme şansı vardır. Keklerin daha çok çıkması için Rarity seviyesi yani nadirlik seviyesi yüksek farmable eşyaların farmlanması daha mantıklıdır. Örnek olarak Chant, Pepper ve Laser gibi eşyaları gösterebiliriz. Bu farmable eşyaların içerisinden ve genel olarak tüm seedlerden bu 5 adet kek düşme şansı vardır. Ekrana koyacağım bu kekleri. Özellikle Balance Mooncake diğerlerine göre en değerli keklerden biri. Zeus ve çeşitli eşyalarda kullanılmasından ve nadir düşmesinden kaynaklıdır. Ayrıca farklı eşyalardan düşen kekler de mevcut. Bunlardan biri de Cherry Blossom Tree. Bu ağaçtan Pretty Mooncake çıkar. Pretty Mooncake diğerlerine göre daha pahalıdır. Çünkü hem nadir çıkarlar hem de bazı özel eşyaların yapımında kullanılırlar. Bu yüzden Cherry Blossom diğer farmable eşyalara göre biraz daha değerlidir. Bir diğeri Courage Shrub Tree. Bu ağaçtan da ayrı olarak Courage Mooncake çıkmakta. Bunun dışında iki farklı şekilde elde edilen Mooncake bulunuyor. İlki Anestrum Mooncake. Bunu alabilmek için Anestrum Ghost adındaki hayaleti yakalamamız gerekiyor. Bu Ghost sarı renkte ve seedleri kırdığımızda çıkmakta. Etkinlik zamanı gelen bir özellik. İkincisi ise Pretty Mooncake. Bu da sadece Mooncake Bundle eşyasını yediğimizde şansa çıkmakta. Evet, kekler bu kadardı. Şimdi etkinlik sırasında mağazaya gelen özel bir eşya hakkında konuşalım. Harvest Moon Charm adı verilen bir kolye geliyor shop kısmına. Bu kolyeyi taktığımızda seed kırarken daha fazla mooncake elde etme şansımız artıyor. Ayrıca bu kolye ile hasat yaptığımızda Mooncake Bundle'da düşüyor. Mooncake Bundle'ı açtığımızda da ekranda görmüş olduğunuz iki değerli eşyadan birini çıkarma şansınız oluyor. Bunlar çıkabileceği gibi rastgele değersiz mooncake'ler de gelebiliyor. İsterseniz bu kutuları satabilirsiniz. Harvest Festival döneminde ayrıca fishing, ghost yakalama ve wolf parkur gibi aktiviteler yaparsanız ek ödüller de kazanabiliyorsunuz. Eğer bunlarla uğraşıyorsanız Harvest zamanında yapabilirsiniz. Şimdi Harvest Festival'in ne olduğunu anladığımıza göre Harvest Festival'den önce ve Harvest Festival sırasında neler yapabileceğimizi konuşalım.
Festival gelmeden önce dostlar farm world'ler alabilirsiniz. Bunlar başta konuştuğumuz gibi Chant, Laser Grid, Pepper ve Cherry olabilir. Güncel fiyatlarını da ekrana koyacağım. Bu farmları önceden almak sonrası için fiyat artışı sağlayabilir. Hem ucuza mal edip kırarak da çıkan mooncake'leri satabilirsiniz. Bunun dışında elinizde Harvest zamanı alsat için bir miktar DL ve Gems bulundurmanız çok faydalı olur. Çünkü Gems de etkinlik zamanında değerlenecektir. Ayrıca farm için lazım olacak bazı itemleri de şimdiden toplayabilirsiniz. Mesela Gaia, Ud gibi eşyalar veya Magplant. Hatta Magplant şimdiden artmaya başladı bile. Ben ilk defa Magplant'ın bu kadar yükseldiğini görüyorum. Neredeyse 10 BGL olacak yani. Bunun gibi farm için gerekli eşyaların değeri Harvest zamanı artmaya devam edecektir. Peki Harvest zamanı ne yapabiliriz? Öncelikle şunu unutmayın dostlar. Bu sadece Harvest için geçerli olan bir şey değil. Tüm etkinlikler için geçerli. İlk gün ve ilk saatler her zaman çok önemlidir. O anlarda her şey abartı derecede pahalı olur. Ardından fiyatlar hızla düşer. Bu yüzden ucuza mal edip erkenden satış yapmak çok önemli. Fiyatın düşeceğinden emin olduğumuz eşyalar için de ona göre yatırım yapacağız. Yani tam tersi şekilde ilk saatlerde toplu alım yapıp daha pahalıya satarım derken fiyatların altında kalmamaya dikkat etmeliyiz. Farm yapacak olan arkadaşlara tavsiyem mağazada satılacak kolyelerden alıp farm yapmaya başlamanız. Çıkan mooncake'leri ilk günlerden direkt satmanızdır. Çünkü o günlerde daha çok kar edebilirsiniz. Eğer Zeus yapma gibi bir düşünceniz varsa Harvest zamanı tam sırasıdır. Çünkü daha ucuza mal edebilirsiniz. Hatta Zeus yapımında kullanılan Sunkpin itemini craft ederek de güzel kar elde edebilirsiniz. Nelere ihtiyacınız olduğunu ben ekrana koyuyorum. Sunkpin itemini sadece al satını yapmak bile çok mantıklı olacaktır sizin için. Oldukça basit zaten. Farm yapmak yerine elinde DL'si olup al sat yapmayı düşünen arkadaşlar için ise tavsiyem etkinliğin ikinci ya da üçüncü gününde Balance Mooncake al sat yapmanız. Çünkü fiyatlar o günlerde yavaş yavaş sabitlenmeye başlar. Siz de ucuz satanlardan alıp belirli bir kar marjıyla pahalıya satarak gelir elde edebilirsiniz. Diğer mooncake türlerinde de bu tabi geçerli. Ama özellikle Balance Mooncake çok popüler olduğu için bu daha sağlam olacaktır sizin için. Gems olan dostlar için de bahsettiğim kolyelerden 3 tanesini 12.000 gems, hatta 12.5 olması lazım. Karşılığında alıp ilk günlerde çok yüksek fiyatlara ventlerde satabilirsiniz. Neredeyse 2-3 kat kar elde edersiniz. Onun dışında videomuz bu kadar dostlar. Kısa bir video oldu. 5 dakikalık bir video olacağını tahmin ediyorum. Vaktinizi çalmadan hızlı bir şekilde anlatmış olduğum bir video oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kaçırdığım şeyler olabilir. Yorumlarda mutlaka konuşalım. Hepsini okuyorum, cevaplıyorum, bilginiz olsun. Harvest zamanında kekler ile yapılabilecek tüm craftları eğer isterseniz ayrı bir videoda detaylı anlatabilirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.